Da o duyurunun devamı arkadaşlar. Bana o Nisa Beyazıt diye bir kişi yalan söyledi demiş. Ben hayır, yalancı değilim. Takip listemde kimse yok. Ama ben abone oldum. Ee, abone olurum yazdığımda. Abonelik sayınız yükseldi mi? Yükseldi diyenler bu videoyu beğensin. Yükselmedi diyenler beğenmesin. Yani ben gerçekten abone oluyorum. Kimseyi kıramıyorum. Hiç kimseye abone olamam demiyorum. Hem bir de L P S Sude'yi sevmesem neden diyeyim? Çok kötü şeyler yazmış gerçekten. Nisa Beyazıt diye birisi. Yani anneme de sorabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Ben şu an yine L P S Sude videolarını izliyorum. Bakın hatta göstereyim sizlere. Şimdi göstereceğim.
E, oyuncakları göstereyim. E, şuradan aldım. Elit oyuncakları. Yani siz de oraya gidin. Çünkü eskimiş yok diyorsunuz. Orası tamamen eskimiş dolu gerçekten. Ve ben de bunlardan dört tane aldım. İlk minişimiz şu şekilde bir miniş.
İşte bakın hala izliyorum yani.
Ee, daha sonra şunu aldım.
Ama yalancı derse de desin.
Ee,
Ama ben gerçekten abone oluyorum.
sarı aldım ve sonuncu olarak bunu aldım.
Yani yalan söylemiyorum ben.
Böyle Şimdi bende bu oldu.
Gerçekten lütfen bu videoyu izlesin.
Şu var, bu var, bu oldu, bu oldu, bu oldu.
Lütfen.
Bir tek bu yok.
Yani
Hepsi var yani. Bu yok.
ben hayatımda ilk kez böyle bir yalana uğradım.
Oldu. Hemen makas alıp geliyorum.
Ama o L P S Sude benim internetteki tek arkadaşım yani. Başka böyle en iyi arkadaşım yok.
Makasımı aldım. Şöyle. Önce
Ben en çok e, bu kanallardan L P S Sude, L P S Derin B L P, Aylin Börklü, sonra L P S İrem dedim galiba.
bunların tane
Yani daha beğendiğim kanallar var ama ben gerçekten seviyorum.
aynı iki bağlamamışlar bunu bilmiyorum. Ay bağlamış.
Yani beğenmeye de çalışıyorum.
Olamadı. İyi ki bağlamamışlar demiştim. Pişman oldum.
İşte neyse. Ama ben gerçekten bilgisayarla ilgili o kadar çok şey bilmediğim için
Şu an ee, Ebi sanırım.
yani bilemiyorum. Çok şey bilemiyorum. Çünkü daha yeni internete başladım.
Ve şöyle bir şey var.
Hakkında'ya girerseniz ben sadece hakkında'ya girin ben de.
Ya bu benim çok hoşuma gidiyor. Bu çok tatlı.
Orada ne kadar tarihte daha iki bin on beşte ben başladım bu vid- bu videoya yapmaya.
Ebi ya da Lena falan. Hani L P S miniş de. Yani biraz kopya çekiyorum biliyorum ama ben onların isimlerini çok seviyorum.
beş Haziran'da başlamış L P S Sude, onu bile biliyorum.
Hep ben de ve şu.
<coughs> <coughs>
Evet.
beş Haziran iki bin on üç.
Şimdi şunu açalım.
Ama bakın gerçekten ben yalancı bir kız değilim. Lütfen, lütfen bunu anlayın. Ama takip listemde kimse yok.
Ya çok dört tane aldım. <laughs> Ya.
Neden? Çünkü benim takip listemde kimse olmadığının sebebi takip listem böyle takip listem hiç kimse bir şey e, yer getirmiyor.
Bunu da ben çok istiyordum. Gittim sordum. Kalmamıştı dedi. Sonra tekrar geldi dedi ama.
Neden? Çünkü ben kaç kişi abone olmuşum?
Ben de çok tatlı bir şey. Bir de şey var. Daha önce de bir baron çıkmıştı bir yerinden ama o da böyle kullanmazdı.
Ben bir kişiye abone oldum. Sayısı üç yüz on iki filan.
Şimdi baron çıkınca bu seti almamam
üç yüz on altıda beğenim var. Gerçekten yok.
şekilde.
üç yüz on altı beğenim yok.
Arkadan sesler geliyor, çok özür dilerim.
üç yüz on iki beğenim var.
Ya çok tatlı ya.
Yüzlerde de abone olmuşumdur birilerine gerçekten ama bak ben yalan söylemedim.
Ben de bunu filmler gerçekten güzel Ve bu da ya bu sanırım bir elmeme
İstersen o videoya e, kendi yeni minişlerim adlı videoya bak. Orada benim bir yorumumu göreceksin L P S Sude. Gerçekten lütfen sana yalvarıyorum L P S Sude gerçekten. Ama ben asla ama asla yalan söylemedim. Öteki videomu izlediysen yani gerçekten yalan söylemedim.
böyle.
Yani bana inanın, gerçekten ben yalan söylemedim. Hatta bunu anneme de ispat ettirebilirim sizleri. Mutlaka ispat edeceğim.
Bunun pembesini görmüştüm birinde.
Gerçekten edeceğim. Ben hiç kimseye yalan söylemedim.
Galiba. Bunu çok seviyorum o yüzden.
Yani hmm, mesela bir örnek vereyim.
Ay şimdi videoyu da durdurmak istemiyorum. Heh, tamam. Ve açtım.
Yani bir örnek veremem ama yalan söylemediğim için
Bu ayakta duramıyor mu ya? Vücudu.
kimseye yalan söylemedim ben.
Bu böyle ayakta duramıyor da söyleyeyim ya da ben koyamıyorum.
Sana aboneyim deyip, deyip abone hiç olmamazlık yapmadım.
Şöyle vücudunu yan döndürürseniz duruyor.
Hep bana abone ol, olduklarının hepsine abone oldum.
Ay çok tatlı. Ve en sonda da şu şeyi göstereyim.
Hatta lütfen bana yalancı demeyin. Gerçekten ben yalancı bir kız değilim. Bunu anneme, annemle de ispat ettireceğim gerçekten.
Şuradaki kağıdı. Ve kırmızı olarak bu. Bunu da
Abone olduğumu kanıtlayacağım. Annem de söyleyecek. Şimdi L P S üstünde gerçekten ama gerçekten izle. Bir de öteki çektiğim videoyu izle. Son bir kez olsa da kanalıma gir.
şöyle bir
Eğer yalan söylediğime inanıyorsan da hoşça kal.
ya da şöyle yani sonuçta.